Hiç kimse kalkıp da affedersin üç gelini birden çağırıp bir beyefendinin üç ayrı gelini çağırıp düğüne sen gelmedin diyemez.
Allah aşkına ya. Allah aşkına, evet.
Benim ailem bu kadar geniş pencereden bakamaz.
Ay ben hayatımda böyle bir şey duymadım.
Bakamaz. Kusura bakmayın. Her şey doğru olabilir. Her şey yanlış olabilir Şenay Hanım'ın.
Evet.
Şenay Hanım hakikaten kötü olabilir ama benim ailemde ve Türk toplumunda üç gelini çağırıp da bunlar erkek kardeşimizin eski eşleri düğüne çağırdık. Oğluma düğün yapıyorum. Hoş geldin 5 gün. Yok. Ben onda yokum arkadaş.
Aynen. Ne bu rahatlık ne bu genişlik.
Ben onda yokum. Bir de bize kızarlar.
Evet.
Yani sizler örnek oluyorsunuz diye.
Aa tabii canım. Ne rahatlık ne
Her zaman
Burası Yenişehir.
genişlik.
Bursa'nın 20 bin nüfuslu ilçesi.
Ondan sonra şimdi Fatma Hanım diyor ki hani burada diyor iki tane gelin diyor orada kibar kibar oturdu diyor Şenay hanımefendilik
Hanımefendilik yaptı diyor.
Hande Hanım
yaptı diyor.
Bu hoş değil ki.
bir şey söyledi.
Lütfen yani evet.
Dedi ki hanımefendi davetiye göndermesini biliyor madem herkese. Diyor ki ben diyor çağırdım hepinizi, daha dün diyor senin diyor daha.